Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Robloxian High School'a devam ediyoruz. Oyunda ben böyle giyindim. Nasıl oldum arkadaşlar? Nasıl yaptığını söyleseniz o 3 tane nokta var ya, tam ona bastım. Avatar dedim ve giyindim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Yemek yiyeceğiz. Kaykayımızı alıp gidiyoruz. İyi ki kaykayım varmış ha. Yoksa daha zor giderdi. Şu an ben oyunda kastım. 1000, 1200 yaptım. Yani 1000 yaptım. Ne diyor? 2 item fırlat. 1 2. Biraz yemek yiyeyim. Bunu alacağım. Block değil. Şimdi basketbol sınıfına. Şimdi çabuk olalım çünkü bugün 1200 yapacağım da hızlıca şey yapmam lazım çünkü bugün tam 9:14, yani tam olarak şey olursa, yani tam olarak 10 olursa saat, ben antrenmana gideceğim. O zaman hızlıca başlayalım. Koş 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 koş. Aa, atamadım ya. Al şu topu. At. Şimdi koş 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 koş. Abi bu çocuk çubuk gibi kalmış ya. Bırakıp biraz yemek yesin, bir şeyler yesin. Ya ben niye heyecandan şey yapamıyorum ki? At. 67 oldu. Çabuk çabuk çabuk. At. Whee.
Şimdi arkadaşlar bugün motoru alıp bitireceğim. Diğer videoda motoru göstereceğiz. Ne istiyorum? Bekle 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 bekle. Öğretmenim. Nereye gitti öğretmen? Neyse, öğretmen hazır yok ki. Yaramazlık yapalım. Havada tuttum. Birazcık her yere bir şey atalım bakalım. Kirlensin okul. Ketçap tam buraya akacak. Koltuklara bile attım ha. Ben yaramazım, tamam mı? Noob speed. Noob, noob'um ben noob. Değilim ben noob. Yemek. Yemek şeyi. Bunu yeni öğreniyorum. Cookie. Bekle ders başlasın. 3, 2, 1, 0. Öğretmen seçiyorum. Cheese pizza. Tea, pepperoni. Bu mu? Dur bekle, dur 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 dur. Cheese pizza dedim işte. Ben az önce pizza geliyor, pizza geliyor, pizza geliyor. Acaba bu doğru mu? Aa, yaptım. Öğretmenim alın. Öğretmenim. Öğretmenim. İşte. Şefin usta yemeği. Ya çok şekil olmadı mı arkadaşlar? Neon rengarenk. Evet.
Ya, yanlışlıkla yedim, başım belada. Kaç abi, kaç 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 kaç. Hacker'ım ben zaten. Hacker gözlüğüm var bakın. Kaç abi, kaç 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 kaç. Bu sefer ne yapayım? Ben buradan oynayacağım. Bakın şimdi ta nereden atacağım. Buradan atarım. Attım, evet, gördünüz mü? Evet. Bakın şimdi. Atıyorum be. Atıyorum be. Oh, oh. Ya gitti çok çok çok. Aa, direkt portalladı benim. Allah. Gravity Potion. Yani bu. Ya bu arada ben yanıyorum. Oldu mu? Bir dakika, çok uzun atladım. Mezuniyet çok güzel. 0 0 2 0 2. Selfie. Selfie. Çık çık.
Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Saate bakıp geldim. Yalnız bu arada uçuyor. Hızlı var. Çok hızlı. Aa, yetişemiyorum. Vay. Çok acıktım. Çok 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 çok. Yemek verin bana. Looks deep. Uf, koşturmacadan sonra yoruldum ha. Bir şeyler içeyim. Çok lezzetliydi. Ders bitti. Çık. Evine git, çık git diyor. Evet geldim. Burası benim evim. Yani burası benim evim ya. Neyse evimi de size göstereyim arkadaşlar. Buradan böyle arka çıkış falan. Bahçeleri var. Televizyonumuz, tuvaletimiz. Burada tuvaletimi yapıyorum falan. Burası da burası da benim yatacağım yer. Oh, benim çok uykum var. Edit diyor. Ben neyim ya? Onu yapamayız şu an. Ya bu ne ya? Herkesin kocaman ev var. Neyse okula gideyim bari.
Neyse biraz burada basketbol çalışayım ya. Messi, Messi gidiyor. Basket. Bir dakika var. Yeni dersin olmasına. Koş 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 koş. 20, 19, 18, 17, 16, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yeni dersler geliyor. Kravat da kıyafetime yakışmış he. Bakın papyon. Siyah rengarenk çok güzel oluyormuş. Aha. Kulüp. Kulübe gidiyoruz. Daha yıldızlar.
Öğretmen gelmiş ya. Wow, parti parti parti. Gidiyorum. Güzel geceydi. He. Güzel geceydi. Adamın arabaya bak ya. Benim sadece... Ya ben bu arabaları kıskanıyorum. Ama şimdi motor alacağım, göreceksiniz. Benim sabrım... Okula giderken ben bu. Hep bununla gidiyorum. Kaykayla çarpıyorum. Canım acıyor. <laughs> Kayda. Patlamış mısır. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Bana patlamış mısır verin. Ama tuzlu olsun. Zaten patlamış mısır tuzlu. Lan siz bunu görmeyin. Elleri de yakayım. Fış fış fış. Fış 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 fış. Bir dakika arkadaşlar. Matematik dersi başlıyor. 15 para diyor. Ama ben 15 parayı ne yapayım ya? Bana bir tane daha 15 lazım o zaman. Gideyim. Matematik.
11 5, 10. Tamam, bu 11 ama. Tamam, 11 1 4 5 40 oldu bu. 10 50 60. Tamam, bu 9 70 oldu. Tamam, 80 90, son soru 100. 1200 oldu. Hemen hemen hemen. Hemen okuldan gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Oh, hayalimdeki şeyi almak. Sonra biraz tur atıp videoyu bitireceğiz. Bike shop. He, orada bike and more. Bisikletler ve daha fazlası. Uf, uf. Abi ben bunu istiyorum. Ver bunu bana. Uf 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 uf. Hadi bakalım. Oo. Oh. Vay. Vın vın. Uf, yakıyor be. Yakıyor be. Vın vın vın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve